Herkese selamlar arkadaşlar, ben Özgür. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Son zamanlarda Minecraft'ı birazcık ara vermiştim 3-4 videoluğuna. Dedim ki kanala bayağıdır Minecraft videosu atmıyorum. En azından bir tane atayım. Bu arada arkadaşlar PUBG videosu bir süre gelmeyecek. Bunun nedenini biraz sonra anlatacağım. Detaya girmeden ortadan bir sik alamadık abi, bu nedir ya? Bu nedir ya? Bıktık ya. Neyse şuradan çıkalım. Abi kanala atmaya değecek bir video yok ki, son zamanlarda videoda çekmiyorum hani. Ufak tefek bazı problemler var hala halletmeye çalıştığım. Bunlardan birisi Ensar'la şu anda irtibat kuramıyorum hiçbir şekilde. YouTube'da izlenmeler falan filan benim çok umurumda değil biliyorsunuz. Yani geçen de bir tesadüfe denk geldim abi. Şu kadarını söyleyeyim, ben hayatımda hiç bu kadar saçma sapan bir tesadüf görmedim. Kanala girdim, videolar kısmına tıkladım. Attığım son 4 video 31 görüntülenme. Attığım son video 31 dakika 31 saniye ve saat 9'u 31 geçiyor. Abi bu kadar böyle bir tesadüf ben hayatımda görmedim. Bu tesadüf olamaz yani, ne demeye çalışıyorlar. <laughs> Neyse boş yapmayayım. Yani bir süre PUBG videosu gelemeyecek. Ensar'la hiçbir şekilde irtibat kuramıyorum. Belki Hüseyin'le çekerim. Ama onun da sanırım şu sıralar birazcık işleri var. Fazla oyuna girdiğini sanmıyorum. Bilmiyorum yani, Ensarsız PUBG videosu çekmek de pek içimden gelmiyor açıkçası. Onunla başladık seriye. Bütün videolarda onun da olmasını istiyorum. Bu oyunu kazanır mıyım bilmiyorum. Hani bu arada biz ne biçim bir yere düştük ya. Ben bu map'te buraya ilk defa geliyorum. Yani map'in her yerine gittim daha önce ama buraya ilk defa geliyorum. Ya da ben hatırlamıyorum, bilmiyorum. Map'lerin hepsini aklımda tutacağım diye bir kaide yok sonuçta. Hani son zamanlarda böyle çok fazla bir video çekme isteği yok içimde açıkçası. Çünkü içim bu aralar çok sıkkın. Hatta hani ben kanalı bırakacaktım. Kanalı bırakmak için video çektim. Tamamen veda ediyordum. Hani bir daha asla geri dönmeyecektim. Dönersem de en azından bir yılımı alacaktı. Abi o beni yakamadı, ben bunu yakamadım. Bu nasıl bir... Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Şimdi bunu nasıl kesebilirim? Clean up. Clean up. Hadi. Hadi. Evet, bunu kestik. Güzel. Evet, evet, evet. Ya buraya. Gel bili bili. Kuçu kuçu. <laughs> Abi bow spam yapma, gözünü seveyim, öleceğim. Ananı sikeyim, ölüyorum. Gapple, gapple, gapple. Heh. Oh. Yırttık. İyi kefeni yırttık şu an. Hani video çekmek inanın içimden gelmiyordu abi. Bazen hani içinizi o kadar çok sıkan şeyler oluyor ki hani hiçbir şey yapmak gelmiyor içinizden. Bırakın video çekmeyi hani ya diyorsun, uyumak gelmez, yemek yemek gelmez bu ya, bazen hani içinizi çok sıkan şeyler olur. Aynı o hale düşüyorsunuz bazen. Ki kanalı hani gerçekten bırakacaktım, ben karar vermiştim bırakmaya. Zaten beni çok fazla izleyen insan yok. Şimdi yorumlara bakıyorum abi. Bir videoma yorum yapan adam başka hiçbir videoma yorum yapmamış. Hani bir videomu izlemiş geçmiş. Benim herhalde bütün videolarımı takip eden bir kuzenim Ercan var. Bir Ensar var. Onun dışında bütün videolarımı takip eden işte Ömer var bildiğim kadarıyla. İşte Atilla elinden geldiği kadar takip ediyor. Onun dışında yok yani bildiğim videolarımı tamamen takip eden böyle gerçekten. Açıkçası bu benim çok da hani önemli bir şey değil. Benim kanalımı takip edip etmemeleri. Ben şu anda bu kanaldan çok çıkarmaya çalıştığım, bitirmeye çalıştığım bir albüm var. Arada bir üşensem de yazmaya. İşte 4 parçası falan şu anda hazırda, 4 ya da 5 parçası hazırda. Son işte 4-5 parçası yazılacak. İşte 2 günde 5 şarkıyı yazdım. 5 şarkı falan kaldı. Ona daha çok ağırlık veriyorum şu anda. FL Studio'nun işte bütün ayarlarını öğrenmeye çalışıyorum. İşte dip ses kaldırmadır falandır filandır. Şarkı kanalımı da burada açıklama linkine koyacağım. Orayı da bir göz atarsanız sevinirim açıkçası. Bu arada biz bu oyunu kazanıyoruz abi, şaka maka. Hayret yani. Şöyle gidelim. Hani çıkaracağım albümden çok ümitliyim açıkçası. Rock tarzında şarkılar var yazdığım. İşte okunuşlu olsun, sözleri olsun. Taladro'ya benzeyen var. Hani ve hani bütün hepsi açıkçası melankolik tarzda. Bir göz atarsanız sevinirim. Kanalda bir tane var şarkım şu anda yayında ve kazandık abi, GG. Neyse arkadaşlar, videonun sonundaki bir açıklama kısmında anlatırım belki kalanı ya da başka bir videoda anlatırım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
You got my body twerking, got that on the way you work it all night, all night long. You got My body jerking with the way your hips are swerving all night, all night long.